Selamünaleyküm arkadaşlar. Kar yağıyor, dolu yağıyor. Ben kovan kontrolü yapıyorum. Evet işte meme kontrolü yapıyorum. Şu dört beş tanesine baktım. üç içeri sekiz taneye baktım. Şimdi şu üç tanesine daha bakacağım. Ee, nasıl yaptığımı göstereceğim kısaca. Yani soğuklar niye o kadar önemli değil benim için. Onu göstereceğim. Nasıl yapalım? Telefonu şimdilik şuraya bırakayım şöyle. Şimdi göstereceğim. Ben şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Alıyorum şeyi. Kovanın kapağını yere koyuyorum. Sonra üstteki ballığı alıyorum. Üçüncü kat bu. Üçüncü katı yere koyuyorum. Sonra görmüyorsunuz tabii siz şu anda. Sadece göster. Üçüncü katı yere indirdim. İkinci katı aralıyorum. Evet, açtım. Şöyle duman veriyorum aradan. Daha önce göstermiştim arkadaşlar nasıl yaptığımı. Bu şekilde. Şöyle bakıyorum, şu an boşaldı. Ee, mesela şuralarda sahteler var görüyorum ama meme yapmamış. Güzel. Bu zayıf arım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın görünüyor şöyle. Evet. Hep boşları var. Zaten bu iki kovanı birleştirdim. Bir tane zayıf kovanı. Üstüne ballık koydum. Bu şekilde. Şimdi bir tane güçlü kovan açalım. Evet. Tekrar yerine yerleştirdim. Ballığı da yerine koyuyorum. Evet. Koydum. Kapağını kapatıyorum. Evet, oldu, bitti. Taşımızı da koyalım. Tamam. Şimdi evet. Görüyorsunuz, şuna baktım. bir, iki, üç. Düzgün yerleştirmiş miyim? Evet, düzgün yerleştirmişim. Tamam. Şimdi bu nasıl? Bu güçlüydü. Bu e, nispeten bununla bakabilirim ama bunun üzerinde ballık biraz dandik olduğu için buna bakmayacağım arkadaşlar. E, neye bakacağım? Şuna bakacağım. Şu kovana bakacağım. Nasıl yapayım? Şu telefonu bir yere koyayım da görün siz. Nasıl yapalım? Şöyle koysam görünüyor mu ki? Şöyle koyayım. Böyle. Bunu yere koyuyorum. Üçüncü kat ballığı. Evet, sağ tarafta bayağı bal var. Evet, görüyorsunuz. Arımız. Buna ben sadece şey yapacağım.
Arkadaşlar şarjım bitmek üzere. Yeni çerçeve koymuştum, ona bakacağım kabartmışlar mı diye. Çünkü ben bu arayı iki gün önce böldüm. Dört çerçeve aldım. Kabartıyorlar mı? Zayıf da olsa kabartıyor. Havalar soğuk, bu kadar kabarır bu çerçeve. En azından kabartmaya başlamışlar. Bir de şuna bakayım. İki tane temel petek koyduğum için. Evet, bunu da hafif, çok hafif kabartmışlar ama çok hafif. Yani dışarıdan bir şey gelmiyor diye olabilir. Yani birini kabartmışlar, birini kabartmamışlar. Ama yine bakalım. Bunun ikinci katını ben dört çerçeve aldım için aslında gereksiz yere bakıyorum ama. Yani ikinci katta zaten yavru kalmadı. Şey nerede benim dumanım? Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu arı daha, evet, niye kabartmadığı belli oldu. Bu arı oğula meyletmiş. Güzel. Bakınız. Şöyle göstereyim. Bakınız şu. Ah, siz görmüyorsunuz. Şöyle yapayım. Bakınız şu sütlü. Görüyor musunuz? Şu meme sütlü. Bakınız süt var içinde. Görüyorsunuz. Süt. Havalar soğuk. Yani bakın burada süt var. Oğula meyletmiş. Bunun anası biraz yaşlı olduğu için yani geçen iki sene. Diğerlerinin anası genç. Evet, aramız bu şekilde pratik oğul kontrol yapıyorum. Ben şimdi bu çerçeveleri şey yapmayacağım. Şu an daha açık zamanım var. Daha sonra bunun memelerini komple iptal edeceğim. Hepinize iyi hafta sonları diyeyim, iyi sezonlar, hoşça kalın.